Birinci gün 5. soruyla devam ediyorum. Yukarıda bir şirketin güvenlik kameralarının izlendiği ekran gösterilmektedir. Her bir kameranın görüntüsü ekranda kare olacak şekilde yer kaplamaktadır ve boşluk yoktur denilmiş. Büyük ekrana baktığımda uzun kenarı 300 santim, kısa kenarı 180 santim. X uzunluğu doğal sayı olup 15 santimden büyük 25 santimden küçüktür denilmiş. Demek ki bu büyük ekrana küçük kamera görüntüleri yerleştiriliyor ve bunun bir kenar uzunluğu da x ve bunlar da kare bir görüntü. Şimdi x'imiz de 15 ile 25 arasındaymış. Bunu da yazalım. 15 santimle 25 santim aralığında denilmiş. Ekrana kamera görüntüleri yerleştirildikten sonra ekranda yer kalmadığına göre bu ekranda en fazla kaç kamera görüntüsü vardır diye soruluyor. Şimdi yer kalmadığına göre demek şunu söylüyor. Hiç boşluk yok. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Hiç boşluk yoksa tamamını kapladığına göre arkadaşlar tüm alanı bir karenin alanına böldüğünüzde tam sayı olması gerekiyor. Çünkü hiç boşluk kalmamış demiş. O zaman büyük ekranın alanı uzun kenar 300, kısa kenar 180 olduğu için bunların çarpımıdır. Peki bir tane kamera görüntümüzün boyutu ne kadar? X'e x olduğu için bunun alanı da arkadaşlar x çarpı x'tir. Bu noktadan sonra şunu düşünmemiz lazım. Bu x sayıları hem 300'ü hem 180'i bölmesi lazım. Çünkü burası tam sayı çıkması gerekiyor. Çünkü denildi ki hiç boşluk yok ve ekranda boş yerde kalmamış. O zaman arkadaşlar şu 300'ün ve 180'in çarpanlarına bakalım. Acaba nelerdir? 300'ü 30 çarpı 10 diye öncelikle parçalıyorum. Sonra 2 çarpı 5 diye parçaladım. 30'u da 6 çarpı 5 diye, 6'yı da 2 çarpı 3 diye parçaladım. Şimdi burada baktığımda 2 tane 2 var, bir tane 3, 2 tane de 5 var. Bu 300 için. 180 için parçaladığımda 18 çarpı 10 diyorum. Onu da 2 çarpı 5 diye parçaladım. 18'i 6 çarpı 3 diye, 6'yı da 2 çarpı 3 diye ayırdım. Sonrasına baktığımda 2'den 2 tane, 3'ten 2 tane, 5'ten 1 tane olduğunu gördüm. Bu noktadan sonra arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. X bu sayılardan seçtiğim çarpanlar olacak. Çünkü tam bölecek bu 300'ü ve 180'i. Aynı zamanda da 15 ile 25 arasında olması gerekiyor. Şimdi baktığımda 2'nin kareleri ortak. 2'nin karesini alsam. Sonra 3'ler de ortak. 3 ile çarpsam 12 yapacak. 4 çarpı 3 12. O zaman kurtarmıyor. Bir tane 5 alayım. 5'ler de ortak ya. Bir tane 5 alsam ne olur? 2'nin karesi 4. 4 çarpı 5'ten 20 olarak bulunur. Bakın. Demek ki 20 burayı sağlıyor. 15 ile 25 arasında ve ikisini de bölen bir sayı. O zaman x yerine 20 yazdığımda bakın tüm alan neydi? 300 çarpı 180'di. Küçük bir karenin alanı da 20 santim olduğu için artık 20 çarpı 20 oldu. O zaman 20 ile 300 sadeleşti 15. 20 ile 180 sadeleşti 9. 15 ile de 9'u çarptığımda 135 cevabını buluyorum. Öyleyse doğru cevap Ceyhan'dır.